Hepinize merhaba arkadaşlar, bakın kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Anime Legends Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz diyemeyeceğim. Bugün oyuna bir güncelleme geldi. Aslında ben bir tane güncellemeyi çekemedim. Oyuna yeni güncellemeyle ee, dur bir bakayım. Evet, burada coming soon yazıyor. Aslında ben iki güncelleme çekemedim. Ama bugün güncellemeyi çekeceğim. Arkadaşlar oyuna yeni güncellemeyle yeni bir V I P hoverboard'u eklendi. Ve yeni bir Game Pass eklendi. Şöyle hemen yeni Game Pass'imizi bakalım ne gelmiş. İki kat çalışma gelmiş ve oyuna V I P hoverboard'u eklenmiş. Ben zaten V I P olduğum için. Bakalım. Mesela ekip diyelim. Şöyle kay kay tuşumuza basalım. Abi hızlı da bu arada. Gerçekten güzelmiş. Yeni bir silah eklenmiş ama gösteremeyeceğim. Çünkü ben son silahta değilim. Maalesef gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Abi şu an çok sevindim. Bedava hoverboard. <laughs> Beleş. Hiçbir şey yapmadım ama beleşe hoverboard'um oldu. Güzel. Şunlara bir ucuzlama getirirlerse çok güzel olacak. Şimdi oyuna Poppy Playtime güncellemesi ve bir milyon event gelmişti. bir milyon eventini kaçırdım. Başka neyi kaçırdım? bir milyon event ve şeyi kaçırdım işte. Şimdi sen ne diyorsun? Burada gal o neydi be? Şimdi şöyle bir lider tablosuna bakalım. Eee. Ulan video çöp oldu ya. Neyse. Video çekmem gerektiği için. Neyse. Oyuna şimdilik bu kadar şey gelmiş. Ama biz birazcık şöyle yine kaykayımızla hava atalım. <laughs> Tabii ki de çoğu kişi de olduğu için çok bir şey yapamayacağım ama. Şöyle çalışalım. Kaykayla çalışırsam da ee, ee, bu ne? Nasıl bir görüntü? Kaykay ayağımda. Nasıl düş? Ben buradan çıkıyorum aga, çok mantıksız. Neyse ben V I P yerinde kasayım o zaman. Piu. Kaykayı da bırakalım. Ya ya ya. Burada çalışmak önemli çünkü bizim tıklama gücümüzü arttırıyor. Ben de burası da V I P özel kısmı. V I P olduğum için. <laughs> Ha. Neyse. Bakın. Yani bedava aldım. Şimdi limitlere bakarsak evet. otuz dokuz nokta üç milyon rebirth'im var. Çok az. bir milyar olsun.
Keşke elması rebirth'e dönüştürebilsek. Neyse. Şu YouTuber yumurtası ne zaman kaldı? Bu oyun beni tanıyor. Oyun beni tanıyor. Kanıt mı istiyorsunuz? Tamam. Hemen kanıtı göstereyim. Ayarlara gelelim. Aha da gördüğünüz gibi oyunda ben varım. Oyunda ben varım. Abi oyunun yapımcıları beni tanıyor herhalde. Şuna bak. Oyunda ben varım. Bu ne? dört yüz kırk. Favori on beş kaymış. Vay be. Abi oyunda ben varım. Sen ciddi misin? Oyunda gerçekten ben varım. Vay be. Şimdi bir hesaplama yapalım. iki yüz doksan dokuz Robux. Bir tane teklif var. Şimdi ucuz mu? iki yüz doksan dokuz, iki yüz elli etti sana dört yüz Robux. Başka ne vardı? Bomba. Bu da altı yüz Robux. Aslında iyiymiş ya beş yüz elli Robux. Ya harbi iyiymiş yani. Potion Pack de gelmiş. O ne yeni güncellemeye bir şeyler eklenmiş yani. Evet, bayağı bir şey eklenmiş. Ama aa bak güçleri yazıyor. Bu arada ben size petlerimi de göstereyim. dokuz K, dokuz K, beş K, dört, dört buçuk K, dört buçuk K. Böyle petlerim var işte, takılıyorum böyle kendi kendime. O zaman sizlerle birlikte birebir atalım. Hmm, şu sınırsız rebirth'i alsam mı acaba? Hmm. Şöyle bir beş milyon rebirth atalım bence. Şöyle beş milyon rebirth'imi attım. Şimdi otomatik rebirth'i de iki yüz elli bin yapıyorum. Burada bu arada ben bir süre video atmayabilirim şu an. Bir sallanan dişim var ve gerçek konuşurken acıyor, bu yüzden videolarda da konuşmak zorunda olduğum için bir süre bu yüzden video atmayabilirim. Bu arada ben çekiliş yapıyordum da yani kimse gelmiyor. Ne oluyor be sohbette? Bir Burada niye? Nasıl birinciyim ben? Yeni kaykayımla. Yeni kaykayla gezelim bari. Neyse o zaman bu yeni güncelleme videosu böyle olsun. Abi YouTuber yumurtası da gerçekten takıldı şimdi kafama. Oyun beni tanıyor. Normalde Kopkol'un yani öyle mi okunuyor bilmiyorum ama o da bir bakılmış karakteri. O yüzden onu eklemişler. Buradaki en iyisi de zaten benim. Hepsinin gücü aynı olsa da en güzel gözüken benim. Burada Roblox'a yeni bir event gelecekmiş. Belki çekerim. Şimdilik ben bu videoyu burada bir bitireyim. Sallanan dişim beni çok şey yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye. Bir saniye, bitiremedim videoyu. Evet, şimdi bay bay.